Merhabalar, hoş geldiniz.
Merhabalar.
Güzel bir sinema filmi. Neler söylemek istersiniz?
Valla pandemiden beri sinemaya gelmiyordum. Ablam sayesinde ilk kez uzun zamandır sinemaya geliyorum. Çok heyecanlıyım, çok mutluyum. Öyle keyifli bir akşam olacak bizim için.
Kıbrıs şivesini öğrenmiş. Evde de Kıbrıs şivesini deniyor muydu acaba?
Tamam. Alırım ya arkadaşım.
Deniyor muydu?
Ben hiç görmedim denediğini.
Ben de görmedim. Yok, denemiyordum.
Denemiyordu aynen.
<laughs> Sette bırakmış herhalde onu.
Filme başladığında bir çocuk film başladı, uzun süre oldu filme başlayalı. Artı bir oldu sonra film çıkana kadar, gala gelene kadar.
Evet. Evet.
Neler söylemek istersiniz?
Valla evet, bu film bizim için yani 2-3 yıl önceden olacak bir şeydi aslında. Ama işte pandemiden dolayı bugüne kısmetmiş. Arada dediğiniz gibi aynen bir tane bebeğimiz oldu, Ali oldu. Bizim için çok şey değişti. Çok heyecanlıyız. Çok keyifli bir film olduğunu biliyorum. Heyecanla bekliyoruz işte, bakalım izleyeceğiz.
Umarız onun uğruyla güzel bir film ortaya çıkar. Güzel izlenmeler olur.
Aynen, Ali'nin uğruna inanıyoruz.
Evet.
İlker Bey memnun artı bir seyirci olduğu için.
Evet, onun için çok güzel bir şey. <laughs> Artı bir birdir, evet.
TV8'deki diziyi soralım o zaman, nasıl gidiyor? Oradan birazcık.
Güzel gidiyor. Bugün bölümümüz yayınlanıyor. Ben onu izleyemeyeceğim. Artık buradan döndükten sonra onu izleyeceğim. Ama her şey yolunda, keyfimiz yerinde. Tepkiler çok güzel, yorumlar çok güzel. Biz çok mutluyuz sette.
Bir yandan da şeyi sormak istiyorum. Geçtiğimiz günlerde de bir haber çıktı. Estetikle ilgili, estetik yaptırmadığınızı söylemiştiniz. Ama işte birkaç fotoğraf da çıkardılar. Bununla ilgili neler söylemek istersiniz?
Ya ben bununla ilgili ekstra bir açıklama yapma gereği hissetmemiştim. Ama Hakan Gence ile geçen gün röportaj yaptık. O da aynı soruyu sordu. Bildiğiniz gibi ben hep aynı benim zaten. Ben hiçbir şey yaptırmadım. Ama biz bir arkadaşımla, make-up artist arkadaşımla bir konsept çekim yapmıştık. Gerçekten orada estetikli gibi görünüyordum. Yani bence de öyle. Sonra sildim zaten onu. Ama hala yaptırmışım gibi yorumlar geliyor. Benim için ya hiç önemli değil. Ben yaptırmadım ama öyle yorumlar da gelebilir. Yani artık hani onlar çok umurumda olan şeyler değil. Bilmiyorum, belki 30 yaşın getirdiği şeylerdir. Ama ben aynı benim gördüğünüz gibi, yani hiçbir şey değişmedi.
Karşı mısınız peki?
Karşı da değilim. İhtiyacım olduğu zaman ben de yaptırırım. Ama şu an daha önce de söylediğim gibi gündemimde olan bir şey değil. Öyle.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ olun.
Buyurun. Açar mısın soruyu?